Evet, yeni bir satranç videosuna hoş geldiniz. Daha doğrusu yeni bir satranç açılış videosu da diyebiliriz. Satranç açılışlarından devam ediyoruz. Satranç açılışlarından çağdaş şampiyon savunmalarından Caro-Kann savunmasının ilerleme varyantının kanat saldırısı varyantının H4 olasılığından bahsediyoruz. Yani Caro-Kann savunmasında tabii ki 3 ana olasılığı vardı. Bunlardan biri klasik, biri gelişim, biri de ilerleme varyantıydı. İlerleme varyantından da kanat saldırısında at C3 hamlesini geçen pardon, at C3 hamlesi diyorum. G3 hamlesini geçen videoda göstermiştik. Yani tabii pardon G4 hamlesi, G4 hamlesini geçen videoda göstermiştik. Ama ilerleme varyantının bir de at C3 hamlesi var. Bir de bunun dışında H4 hamlesi var. İlerleme varyantının, yani Caro-Kann savunması ilerleme varyantının kanat saldırısının G4, at C3 ve H4 varyantları var. G4'ü anlattık. At C3'ü vakit kalırsa H4'ü anlatacağız. Ardından ilerleme varyantının short varyantı var. Bu short'un kısalıkla alakası yok. Bu short, Niger short'la alakalı bir durum. Bir de onun dışında, yani bunun dışında başka yok yani. Ardından Sicilya savunmasından bahsedeceğiz. Ama Caro-Kann savunmasını bitirelim. İlerleme varyantında kanat saldırısında at C3 hamlesi şu şekilde. Tabii ki ilk önce Caro-Kann savunmasını yapalım yani. Bilindiği üzere kaç videolar yaptığımız için E4, C6, D4, D5. Evet, buradan sonra 3 ayrı olasılıkla ilerleme varyantı. Yani E5. Bunun üzerine fil F5. Yani fil F5 hamlesiyle hazır piyon şuradaki F5 karesine basmıyorken, ileri basmışken fil hemen şak diye oturtuyor buraya. Siyah. Ardından işte burada at C3 hamlesiyle, yani şu hamleyle ilerleme varyantının kanat saldırısının at C3 hamlesine geçmiş oluyoruz. Yani Caro-Kann savunması ilerleme varyantının kanat saldırısının da 3 ayrı olasılığı var. Yani onun bile 3 tane ayrı olasılığı. Bunun dışında başka bir olasılık da olabilir. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Yani şu saçma sapan olasılıklar da var yani. Bu da var, bu da var. Var da var yani ama mantıklı olasılıklardan bahsetmek gerekirse mantıklı, sık oynanan, denenmiş olasılıklardan bahsediyoruz tabii. Yoksa olasılık açısından bakarsanız yani sonsuza yakın olasılık var yani. Ancak mantıklı olasılıklardan ve denenmiş olasılıklardan at C3 hamlesinin ardından beyaz tabii görüldüğü üzere merkeze basıyor yani. Bunun üzerine siyah E6 ile E6 hamlesiyle merkezde zincir oluştu. Merkez piyonlarında zincir oluştu yani. Bir nevi aslında taş duvar, <coughs> Hollanda taş duvar savunmasına ederse buna. Ardından yani dikkat ederseniz burada B7'den D5'e, D5'ten de F7'ye iki zincirli bir yapı var. Bir kalkan gibi bir yapı var siyahta. Bunun üzerine G4 hamlesiyle beyaz karşılık veriyor. Yani şu şekilde file basıyor. Yani file geri basıyor. Aslında burada şöyle bir durum da var. Bu hamleyle yani E6 hamlesiyle siyah filin C8'e doğru geri basma ihtimalini ortadan kaldırdığı için aslında bir nevi kendini biraz da sıkıştırmış oldu. Bu sebeple beyaz, yani siyahın böyle bir durum var ortada. Bunun üzerine beyazın E4 hamlesiyle birlikte filin gidebileceği çok fazla bir yerde yok. Bu sebeple yani bir yandan çok da mantıksız sayılmaz bu hamle. Tabii ki yine ne derece doğru o da tartışılır. G4 hamlesinin ardından fil G6 oynayarak siyah geri basıyor. Bunun üzerine de at AG E2 oynayarak, yani G'deki at E2 oynayarak şu şekilde devam ediyor. Pozisyon da çok ilgi çekici birçok oyun ortaya çıkmış denilebilir yani pozisyonda. Satrançta en saldırgan oyunculardan olan işte büyük ustalardan Timman ve Nan beyazın bu pozisyonunu oldukça beğeniyorlar ve oynuyorlar. Siyah bu pozisyonda vezir H4 ile H2 H4'ü önlemeyi ve şah kanadını çökertmeyi, en azından zayıflatmayı denemekte. Normal karşı saldırı merkezden geliyor tabii ki. Ve o da şu şekilde oluyor. C5. Yani şu şekilde. Siyahın karşılığı C5'ten geliyor. H4 hamlesiyle karşılık veren beyazda, yani şu şekilde file basmaya niyet olduğu çok açık bir şekilde ortada. Beyaza karşılık H6 ile siyah bunu önlemek için tedbirini alıyor. Siyah tabii ki ayrıca şunu da oynayabilir. Yani bu hamle H6'nın dışında siyah H5 oynayabilir yani. Bu da bir seçenek. H5 ardından at F4'ü de At F4'ü de deneyebilir yani. Ancak yani siyah hamlesinin ardından beyaz şu şekilde karşılık verebilir. Bu da bir olasılık yani. Şu ve şu olasılıklar dahilinde ama burada şu şekilde devam ediyoruz. Yani H6 ile devam ediyoruz. Fil E3'ten beyaz karşılık veriyor. Yani fil E3 hamlesiyle beyaz karşılık veriyor. Merkezi konumu güçlendirmeye çalışıyor. Bir de şu piyonu yani D4'teki piyonuna o siyah saldırısının ardından geri kazanmayı da planladığı rahatlıkla görülebilir. At C6 hamlesiyle siyah karşılık veriyor. Yani o da merkezdeki saldırısında ısrarcı. Ardından F4 hamlesiyle yani şu şekilde beyaz karşılık veriyor. Ve vezir B6 ile siyah vezir B6 hamlesiyle D4 piyonuna yönelik baskısında inadına devam ettiriyor. Dikkat edilirse D4 piyon üzerinde yani siyah buradan oyunu açmaya çalışıyor. Buradan saldırmaya çalışıyor. Beyaz bak dikkat edilirse burada beyaz sağ kanattan yani daha doğrusu şah kanadından demek daha doğru olur. Şah kanadından saldırmaya çalışıyor. Beyazın bu şah kanadı ısrarına karşılık siyah da vezir kanadından saldırmaya çalışıyor. Burada özellikle D4 piyonu üzerindeki kutuplaşma bir nevi yani bir nevi kutuplaşma bunun bariz özelliklerinden biri yani. Üst üste bindiriyorlar yani. Burada işte beyaz şu an 3 basıyor. Siyah da 3 basıyor. Bu durumda yani şu an 8, 9. hamle bitti. 10. hamle geçecek. Burada aslında iki tarafın da kazanma şansı var tabii ki. Bu ilerleme varyantının kanat saldırısında at C3'teki durum bu şekilde. Bu arada hazır ilerleme varyantını bitirelim yani biraz video uzun olabilir ancak olsun. İlerleme varyantını artık bitirelim. Burada ilerleme varyantının H4 hamlesinden bahsedelim. Tekrar 4. hamleye geleceğiz yani. En başlayalım, hızlı yapalım. Hamleler karışmasın. E4 işte C6, D4 işte D5 ardından E5 ve yani ilerleme ve fil F5. Yani hemen fil F5 hamlesine karşı geliyor. Evet, burada H4 hamlesi 4. 4. hamlede beyazın yine dikkat edilirse beyazın hamleleriyle farklı bir olasılığa daha kapı aralanıyor. O da H4 hamlesi yani şu. Burada bu biraz ilginç bir hamle. Burada Boris Spassky'nin sevdiği bir hamle. Boris Spassky de bilindiği üzere ünlü satranççılardan biri. Siyah filini kaybedeceği için E6, G4, fil E4 ve F3, fil G6, H5 olasılığını oynamaktan kaçınmalı. Yani ne diyorsun diye merak ediyorsanız şunu diyorum. E6 hamlesinin burada beyaz <clears throat> bu hamlesine karşılık siyah şu hamle oynamaktan kaçınmalı. Yani E4 hamlesini oynarsa bu hamlenin ardından pardon E6 hamlesini, evet, E6 hamlesini oynarsa ardından şu şekilde devam ederse oyun G4 hamlesi yani şu yani siyah burada şu hamleyi oynarsa beyaz bunu yapacak. Yani E6 hamlesine karşı G4 yapacak. Fil G4'e gidecek. Mecburen gideceği başka mantıklı bir yer yok. Yani fil buraya gitse bu şekilde basacak beyaz. Burada bunun üzerine fil bu sebeple buraya gidiyor. Başka gideceği yer yok diye buraya gidiyor. Aynı zamanda kale tehdit edelim ayağına ancak ne oluyor? Bunun üzerine F3 hamlesiyle beyaz basmaya devam ediyor. Fil G6 oynuyor mecburen. Ancak kaçınılmaz son. H5'den fil mort. Yani fil gidiyor. Burada yani dikkat edilirse filin yapabileceği bir şey yok. Yani dikkat edilirse burada bu hamlenin ardından yani şu H4 hamlesinin ardından siyah bunu oynarsa bu filini kaybetti demek aslında. Yani bunu filini kaybetti demenin nasıl olduğunu şu hamleler dizisinin ardından rahatlıkla görebiliyoruz yani. Az önce gösterdiğim şekilde 7. hamlede filini kaybediyor. Yani 4. hamlede bunu yaparsa 7. hamlede filini kaybediyor. Bu sebeple 3 hamle sonra filini kaybediyor. Bu sebeple beyaz bu hata, beyazın bu hamlesine karşılık H4 hamlesine karşılık siyah bu hatadan kaçınmalı. Yani E6'dan kaçınmalı. Bu sebeple siyahın yapacağı hamle şu. H5 yapabilir mesela. H5 de şu şekilde. Yani şimdiden sağ taraftan beyazı tıkıyor. Siyah zorunlu bir hamle, zorunlu bir savunma hamlesine karşı veriyor mecburen. Daha zayıf bir devam yolda beyaza üstünlük sağlayan bir hamleler dizisi. Yani daha zayıf bir devam yolu ne olabilir? İşte H6 hamlesini oynasa yani. Burada G4 hamlesi.
ile yine beyaz karşılık verecek. Fil D7 yani şu şekilde verecek. Ardından H5 hamlesiyle beyaz iyice beyaz üstünlük sağlayan bir durum elde etmiş oluyor beyaz. Piyona karşılık umut var bir saldırıyla yani bu şekilde karşılık vermiş oluyor. Yani burada bir saldırı tabii ki karşı tarafı etkisiz hale getirmiş çalışabilir. Ancak bu da mantıklı bir hamle değil. Bu sebeple burada görüleceği üzere en mantıklı hamlesi H5 hamlesini, en mantıklı hamlesi H5, yani H6 da mantıklı değil. Yani siyah burada bu hamle yapsa fili kaybediyor. Bu hamleyi yapsa çok mantıklı değil. En mantıklısı bu. H5. Bunun üzerine C4 hamlesiyle beyaz karşılık veriyor. Yani şu. Bu şekilde beyaz karşılık veriyor. Yani beyaz H5 yaparak mantıklı bir hamle oynarsa eğer, bunun üzerine beyaz bu sefer vezir kanadından saldırıya geçiyor. C4 hamlesi ardından E6 hamlesiyle şu şekilde siyah karşılık veriyor. <clears throat> Bunun üzerine de at C3 hamlesiyle beyaz oyun gelişimi devam ediyor. At E7 hamlesiyle şu şekilde siyah da oyun gelişimi devam ediyor. At F3 ve at D7 ile, yani at F3 ve at D7 ile tabii ki siyahın piyonları biraz daha geride olduğu için beyaz oranla bu sebeple atları bu şekilde yerleştiriyor. Yani bir nevi yani özellikle B8 atını bu şekilde yerleştirmesi gerekiyor mecburen. Burada şu anki durum beyazın güçlü tarafı G5, siyahın güçlü tarafı da F5 karesi. Yani beyazın elindeki güçlü durum bu sağlayan yapı G5. Buna karşılık siyahın da F5 karesi. Bu sebeple de iki tarafta hafif taşlarını saldırgan biçimde buralara yerleştirecek ve dikkat edilirse konum kabaca birbirine eşit. İlerleme varyantı kanat saldırısında H4 hamlesi oynanır 4. hamlede. Burada bu şekilde bir olasılık dizisiyle karşılaşıyoruz diyebiliriz. İlerleme varyantının short varyantı var. Ardından sicil savunmasından bahsedeceğiz. İlerleme varyantının Caro-Kann savunması ilerleme varyantı büyük oranda bu şekilde yani. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.